Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda birçok öğrenciden gelen hocam plan yapıyorum ama uyamıyorum. Hocam plan konusunda bize yardımcı olur musunuz? Hocam planları hangi bağlamda yapmalıyız? Planlara gerçekten yapsak bile uyamıyoruz. Bu konuda bize yardımcı olur musunuz gibi mail ve yorumlar oldukça fazlaydı. Bu içeriği de arkadaşlar yine sizin yorumlarınızdan hareketle oluşturmaya çalıştık. Bu bağlamda bu videonun altına da yine yorumlar yapmayı unutmayın. Bu kanalın içeriklerini sizler belirliyorsunuz arkadaşlar. Biz sadece kendi tecrübemize dayanarak, gözlemlerimize dayanarak yaptığımız profesyonel bu hizmeti sizlerin de kendi hayatınızın, kendi akademik hayatınızın, eğitim hayatınızın içerisinde belli başlı temalarla sizlere sunmaya çalışıyoruz ki kendi hayatınızda uygulayabilin. Bu kanaldaki videoların büyük çoğunluğu sizin yorumlar kısmında paylaştıklarınızın uzantısı olarak doğmakta aslında. Bu bağlamda bu videonun altına da yorumlarınızı, taleplerinizi, sorunlarınızı, problemlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Onların hepsini değerlendirmeye alıyoruz. Bu bir hatırlatmaydı. Şimdi videonun konusuna geçelim. Doğru ders programı nasıl yapılırla alakalı aslında kanalda çok güzel bir video paylaşmıştık. O videoyu şuraya bir yere bırakıyorum. Artık nereye gelecekse bilemiyorum. O videoyu da mutlaka izleyin arkadaşlar. O videonun altında hatta açıklamalar kısmında bir P D F bırakmıştık. Orada örnek bir program da yayınlamıştık size. Nasıl program yapmanızla alakalı. Fakat buradaki temel mesele, evet hocam nasıl ders çalışma programı yapılır? Biz bunu öğrendik diyorsunuz. Evet, ders çalışma programını hazırlayabiliyorum. Burada herhangi bir sorun yok. Fakat benim problemim hocam hazırladığım ders çalışma programına uyamamak diyorsunuz. Evet, bu video ile birlikte arkadaşlar umuyorum ki bu problem de ortadan kalkacak. Size arkadaşlar ders çalışma programı hazırlıyorum ama uyamıyorum diyen öğrencilere bazı maddeler sunmaya çalışacağız ve bu maddeleri tek tek kendi eğitim hayatınızda, kendi çalışma performansınızda plan program yaparken de dikkate alarak gündelik hayatınızda çalışmaya başladığınız zaman biraz daha farkındalığınızla beraber İlk madde arkadaşlar öğrencinin kendisini tanıması yer almakta. Bu ne demek? İlk etapta arkadaşlar ortaya koyacağımız bir plan proje var. Bu plan projeyi uygulayacak kişi benim. Ben, sen, o, hepimiz farklıyız. Sen kendini ilk etapta tanıman lazım. Kendini tanıdıktan sonra aslında bir plan ortaya koyman gerekmekte. Kendini tanımadan bir plan hazırladığınız zaman arkadaşlar bu hepimiz için geçerli. O plana uymamız zorlaşıyor ya da mümkün dışı hale geliyor. Peki kendimi tanımak ne demek hocam? Evet, ben Ahmet'im, Mehmet'im, Murat'ım, Ayşe'yim, Fatma'yım ama ne demek diyorsunuz? Şu arkadaşlar, sen kimsin? Ne istiyorsun? Hedefin ne? Hangi konuyu ne kadar biliyorsun? Ne kadar bilmiyorsun? Ve ne kadar bilmen gerekir? Bu bağlamda bir Kendini tanıma yolculuğuna çıkman gerekir. Tabii ki de bunun için uzun uzadıya düşünmene gerek yok. Herkes zaten kendisini tanır. Bu arkadaşlar her şeyin başlangıcı. Hatta antik Yunanlı Sokrates der ki kişinin kendisini bilmekle işe başlaması gerekir her işe. Çünkü kişi kendisini tanımadan yola çıkmaya başladığı zaman ya yolda tıkanır ya da yolda yorulur düşer ya da geri dönmek zorunda kalır. Tamam mı? Kendimizi ilk etapta bir tanıyacağız. İkinci maddemiz arkadaşlar, eğer şimdiye kadar planlı bir ders çalışma ortaya koymadıysan ve bundan sonraki süreçte hocam plan yapıyorum ama ders çalışamıyorum, benim problemim burada diyorsan bundan sonraki süreçte dikkat etmen gereken şey şu. İnandığın derslere, inandığın konuları lütfen öncelikle iki üç hafta boyunca bir öncelik tanı. Diyelim ki sen biyolojide iyisin. Mitoz, mayoz, hücre, kalıtım gibi konuları çalıştığın zaman anlayabilen, öğrenebilen ve hızlıca bu konulara ilerletebilen bir öğrencisin. O halde ne yapman gerekiyor? Haftalık olarak çıkarttığın plana, günlük olarak uyman gereken hedefler içerisinde en başarılı olduğun dersleri koymanı öneriyorum. Ama bunu ne kadar koymanı öneriyorum? En az iki üç hafta. Fakat üç haftanın sonrasında sen planlı programlı çalışmaya motive olmuş, planlı programlı çalışmaya programlanmış bir hale geldiysen bunu tabii ki de ters çevirmen gerekir. Çünkü bizim derdimiz çok iyi bildiğin dersleri öğrenmenin yanı sıra zorlandığın dersleri de gün içerisinde eritebilmen motivasyon açısından, ama bu ilk söylediğim çok çok önemli. Senin evet ya planlı çalışmak hiçbir şey yok demeni sağlamamız çok kritik ve çok önemli. Üçüncü madde arkadaşlar o kadar önemli bir madde ki birçok öğrencinin, hatta öğretmenin bile maalesef destek olup yardım etmeye çalışırken öğrenci yine bir paradoksal hale soktuğunu görüyoruz. Nedir o? Öğrenci bir plan çıkarıyor. Plan içerisinde matematik, fizik, kimya gibi derslerin olduğunu düşünün. Öğrenci masanın başına geliyor. Evet ben bugün matematik çalışacağım diye oturuyor. Fakat matematikte ne çalışacağını bilmiyor. Kimyada ne çalışacağını bilmiyor. Fizikte ne çalışacağını bilmiyor. Bu bağlamda oturup plan içerisinde aslında boğulup kalıyor. Ortada eksik bir planla harekete geçmeye çalışıyor. Hangi konuya ne kadar çalışacağını bilmediği zaman da bir o kitaba bakıyor, bu bir kitaba, bir o kitaba bakıyor, bu bir Bir o kitaba bakıyor, bir bu kitaba bakıyor ve istediği verimi alamıyor. Oysa şöyle olsa daha mı iyi olur sizce? Biz bu şekilde yapıyoruz ve verimin gerçekten çok yüksek olduğunu biliyoruz. Fizikte diyelim ki tork çalışacaksın. Bunu da geçen haftadan planladın. Bugün tork çalışmamız var. Kimyada gazlar çalışacağız. Biyolojide sindirim sistemi çalışacağız. Matematikte de trigonometri varsayıyorum. Bunları bilerek masanın başına oturup ders çalışmak mı sizce daha kolay, yoksa matematik, fizik, kimya çalışacağım bugün demek mi daha kolay ve bu şekilde harekete geçebilmek mi daha kolay? Yorum sizin. Bu noktayı büyük çoğunluk uygulamıyor arkadaşlar. Bunu uygulayan öğrenciler yine bu şekilde devam etsin çalışmalarına. Bir sonraki dikkat edeceğimiz husus planlarımızın süresi. Bazen görüyorum hocam on beş günlük plan yaptım. Hocam yirmi günlük, yirmi beş günlük, bir aylık, hatta arkadaşlar bazen şu oluyor. altı aylık planlar yayınlanıyor. altı aylık ders çalışma programları yayınlanıyor. Fakat bu altı ay içerisinde senin hangi konuda ne kadar ilerleme kaydedeceğini Kimse bilmiyor. altı ay içerisinde aynı konuya belki gerek olmadan daha fazla çalışacaksın o programa uyarsan. Doğru mu? Bazen öğrenciler de hocam bir aylık plan hazırladım diyor. Ama sen belki çok böyle ürktüğün bir konuya üç hafta dört hafta vermene karşın sen ilk haftada o konuyu erittin bittin diyelim. Ya da tam tersi olsun. Bir ay verdin ama yetmedi. İkinci ay nasıl yapacaksın? Tekrar o konuyu koyacak mısın? Ya da bir haftada öğrendiysen kalan üç haftada aynı bildiğin konuyu sürekli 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 mi çalışacaksın? Nasıl yapacaksın? Bu konuda arkadaşlar yedi günün üzerinde çok fazla plan program yapmanızı önermediğimi biliniz. yedi günlük plana bile çoğu zaman uyamadığımızda, hatta günlük planlarımıza bile uyamadığımızı düşünecek olursak bir aylık programa bir öğrenci nasıl uysun ya da altı aylık, sekiz aylık programa, hatta bir yıllık ders çalışma programına nasıl uysun? Bir de arkadaşlar bakınız şuraya dikkat edin. Planlar ihtiyaç dahilinde ortaya çıkar. İhtiyaçlarını tespit ettikten sonra yeni bir plan ortaya koyarsın. Bir aylık, iki aylık, üç aylık yapılan programlara sakın ha kanmayın arkadaşlar. Bunları ben çok önermiyorum. Çünkü her birinizin farklı olması ayrı. Bir ay içerisinde senin öğrenme gelişiminin hangi düzeyde olacağı farklı ve sen bir ay boyunca her gün o programa uyamayacağını ben biliyorum. Bundan dolayı da zaten demoralize oluyorsun. Haftalık programa uyamama nedenlerimizden bir tanesi de bu arkadaşlar. Çok fazla uzun süreli hedefler koymayın. Hatta ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Bazı öğrencilerimle ben sınav sürecindeki öğrencilerle, mezun gruplarla haftada iki üç plan yaptığımı bile biliyorum. Niçin yapıyoruz arkadaşlar? Plan yapmak, çünkü iki üç gün boyunca ne öğrendik biz? Geri kalan süre zarfı içerisinde hangi konulara daha fazla çalışmamız gerektiğini tespit edebilmek için çok önemli. Yani plan programı bir haftanın üzerine taşımayın lütfen. Bu çok kritik bir uyarı. Bir sonraki uyarımız arkadaşlar hedeflerinizin gerçekçi olması yönünde. Neden bu uyarıyı yapıyorum? Diyelim ki bir arkadaşın günlük iki yüz soru çözüyor. Fakat sen seksen yüz soruyu geçemiyorsun. Ama o iki yüz soru çözdüğü için de kendini kötü hissettiğin için benim de günlük iki yüz iki yüz elli soru çözmem gerekiyor diyorsun. Neticede rakibim diyorsun. Haklı olarak düz bir mantıkla haklısın. Fakat her öğrencinin soru çözüm hızı farklıdır. Akademik geçmişi farklıdır. Hedefi farklıdır. Beklentisi farklıdır. Belki sen yüz soruyla o öğrenciden çok daha nitelikli bir soru çözümü yapıyorsun. Çok daha nitelikli bir öğrenme gerçekleştiriyorsun. Lütfen niceliğe takılmayın, niteliğe takılın. Kendinizi bilerek, kendinizi tanıyarak hedeflerinizi belirleyin ve bu doğrultuda hedef belirlemeye çalışın. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar, ders çalışma programlarının yirmi birinci asırda iki bin yirmi bir yılında bile hala saatli olması. Bakınız arkadaşlar, biz programlı çalışmaya gayret eden birer canlılarız. Biz birer makine değiliz, bir çamaşır makinesi, akıllı bir telefon değiliz. Saatimiz geldiği zaman çalamayız, saatimiz geldiği zaman bulaşıkları yıkayamayız. Bunlar mekanik varlıkların, mekanik düzeneklerin yapacağı işlemler. Biz rasyonel olmakla birlikte aynı zamanda duygusal bir varlığız.
İşin içerisine bazen psikoloji girmekte, işin içerisine bazen duygu girmekte, işin içerisine bazen fiziksel ihtiyaçlar girmekte ve bu yüzden zaten planlara uymak gerçekten kolay değil. Kendini saatli ders çalışma programına uymaya zorladığın zaman zaten emin ol bir gün iki gün uysan bile üçüncü dördüncü gün o plan program patlayacak, patlamak zorunda. Emin ol patlamazsa bir sıkıntı vardır orada. Çünkü biz birer insanız ve plan programımız kendi mücadelemiz dahilinde olmakla birlikte bizim dışımızda gelişen olaylar, örüntüler içerisinde aynı mücadeleyi, aynı programa uyma gayreti içinde bulunmaya devam ediyoruz. Kendimize ne kadar alan tanırsak, ne kadar geniş bir zaman tanırsak günlük hedeflerimiz içerisinde o kadar o plana uyma ihtimalimiz felsefi olarak ve olasılıksal açıdan, matematiksel olarak artacaktır. Bu bağlamda arkadaşlar lütfen onda şunu yapacağım, on birde bunu yapacağım, on ikide bunu, böyle bir şey yapmayın. Evet, sabah uyanma saatiniz ve yatış saatiniz büyük ölçüde belli olsun. Bu mesele benim de çok dikkat ettiğim ve önerdiğim mesele. Fakat bir saat matematik çalışacağım, sonra gideceğim kimya çalışacağım, sonra fizik çalışacağım. Böyle bir şey yok. Saat dokuzda kalkarsın, onda oturursun masanın başına ve hedeflerin, derslerin doğrultusunda olur. Saatler kaydığı zaman çünkü o dersi yetiştiremediğin zaman, bir sonraki derse yetişemediğin zaman o plan programda senin için ya hükmünü tamamlamış oluyor ya da o programla arana bir mesafe giriyor. Duygusal olarak da o programı görmek istemiyorsun. Dolayısıyla devam ettirmek istemiyorsun. Çünkü insan tabiatı gereği eksik olanı sevemeyen bir varlıktır. Bunu unutmayın. Bir örnekle açıklayayım, yanlış anlaşılmasın. Diyelim ki bir kitap okuyordun ve o kitap yarım kaldı. Kütüphaneni karıştırdığında o kitabı tekrar gördüğünde için bir cız eder. Bak buradaki cız etme aslında şu. O kitabı görmek istememe. O kitabı çünkü sen eksik bıraktın. O kitapla aranızdaki ilişki eksik kaldığı için sen de o kitabı artık görmek istemiyorsun. Belki kütüphanenin en arkasına itiyorsun. Plan programımızda böyle sarkıyor, bir yerden sonra ya ben zaten planlı çalışamıyormuşum deyip bırakıyorsunuz. Hayır. Metodun yanlışsa, bakış açın yanlışsa ve yanlış eylemde bulunuyorsan o programa kimse uyamaz. Emin ol, problem seninle alakalı değildir sadece. Bir sonraki maddemiz arkadaşlar, kendini ödüllendirmeniz yönünde. Diyelim ki haftalık bir planınız var. Dolayısıyla günlük olarak da hedefleriniz var. Her gün size tavsiyem günlük olarak planlarınıza uyduğunuzda kendinize ufacık da olsa bir ödül vermeniz yönünde. Kimisi film izlemeyi bir ödül olarak algılamaktayken kimisi fast food yemeyi bir ödül olarak algılayabilir. Senin de günlük hedeflerin tabii ki de sürekli fast food yeme ama senin de günlük ve haftalık olarak kendini ödüllendirmen gereken noktalar olacak. Bu çünkü insanı hem görev tamamlanmıştır hissini verip bir ödül alma, hem maddi hem manevi olarak tatmin olma, hem de ertesi güne dinç bir şekilde kalkıp günün sonunda bir ödüllendirme daha yapacağını bildiğin için ertesi günde gerçekten daha dinamik, daha enerjik kalkma ihtimalin yüksektir ve plan programla arandaki ilişki de bu bağlamda sıcak olacaktır. Kendinizi mutlaka ödüllendirin arkadaşlar. Fakat bu ödüllendirme çok fazla zaman öldürücü ödüllendirme olmasın. Günlük ufak tefek ödüllendirmeler gün sonunda belki bir arkadaşına görüntülü bu konuşma, belki başka bir şey, bilemiyorum. Haftalık olarak da biraz daha geniş zamanlı, belki iki üç saatlik bir farklı bir ödüllendirme olabilir. Bunu yine sizler belirleyeceksiniz arkadaşlar. Tabi on ikinci sınıf olmanızla alakalı bu ödülün sınırı. Mezun öğrenciyseniz bunun sınırı yine farklı olacaktır. dokuz ya da onuncu on birinci sınıfsanız yine bu ödülün süresi farklı olacaktır arkadaşlar. Bu ödülleri çok fazla uzatmadan, amacından saptırmadan işi devam ettirmenizi öneriyorum. Diyelim ki bir plan çıkarttın ortaya ve hedeflerin içerisinde bulunan fizikteki elektrik konusu bugün yetişmedi. Onu arkadaşlar görmezden geliyorsunuz. Hemen ertesi güne yazıyorsunuz. Ertesi güne o konuyu kaydırıyorsunuz ve hedefiniz o gün elektrik konusunu da halletmek olacak. Hiçbir şey eksik bırakmadan arkadaşlar o programa o günde devam edeceksin ve plana, programa uymaya gayret edeceksin. Eğer yine o konu yetişmezse soru sayısını düşürürsün. Bir sonraki güne yine atarsın arkadaşlar. O konuyu mutlaka alın. Hedefiniz planı eksiksiz olarak götürmek olsun. Bazen tabii ki de eksik kalabiliyor bizim dışımızda gelişen olaylar neticesinde. O zaman da hedef belirlediğiniz konuların soru sayılarını düşürün. Yolunuza devam edin. Günlük olarak belirlediğiniz hedefi bitirmek olsun lütfen. Bir sonraki tavsiyem arkadaşlar, yaptığınız her şeyi not etmeniz yönünde. Gerçekten bu insanı çok motive eden bir şey. Ben de günlük olarak kitap okumalarımı belli bir şema dahilinde ilerletmeye gayret ediyorum. Şimdiye dek arkadaşlar bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinden beri sadece iki gün kitap okumamışım. Bunu nereden biliyorum? Elimdeki dokümandan biliyorum. Elimdeki dokümanda Ocak ayında hangi kitapları okuduğumu, Şubat ayında hangi kitapları okuduğumu, Mart ayında hangi kitapları okuduğumu, Nisan ayında hangi kitapları okuyacağımı ya da Mayıs ayında aşağı yukarı hedeflerim belli ve hangi günler okuyamadığımda ben biliyorum. Okuyamadığım iki günün tekinde rahatsızdım, diğerinde arkadaşlar kitap okumayı unutmuştum herhalde, bilmiyorum. Çok kafam meşguldü. Sadece iki gün okumamışım. bir Ocak iki bin yirmi birden itibaren. Bakın bu videoyu dört Nisan'da çekiyorum. O zamandan beri her gün kitap okumuşum. Bunu yazdıkça, bunu not ettikçe, bunu işaretledikçe kendi çalışma dosyama beni de motive ediyor arkadaşlar. Bundan önce de evet okuyorduk ama daha disiplin olabilmek için bazı hedefler koyduk. Bazı plan programlar yaptık kendimize. Bu doğrultuda çalışmalarımız daha da bir yoğunlaştı. Verimlilik de arttı. Bunu da size öneriyorum. Mutlaka siz de çalışmalarınızı bir yere not edin arkadaşlar. Bir yere yazın. Hatta benim size önerim, bir tane büyük A dört kağıdına yedi tane kutucuk açın ve o kutucuklara arkadaşlar bir çarpı yapın. Zinciri bozmamak kaydı ile hareket etmeye çalıştığımız bir zincir kırmama challenge'ı olsun. Gözünüzün önünde olduğu zaman bu size her zaman planlarınızı aksatmamanız yönünde bir uyarı olarak karşınızda olması açısından da önemli. Bunu gerçekten inandığım için söylüyorum arkadaşlar. Bu söylediklerimize dikkat ediniz. Ve en önemli şey, sen ne kadar video izlesen de, ne kadar eğitim koçuyla, öğrenci koçuyla çalışsan da, ne kadar uzmanla birlikte olsan da harekete geçmeden hiçbir şeyi başaramayacağımızı, hiçbir şeyi elde edemeyeceğimizi bilin arkadaşlar. Bu videodan sonra herkesten şunu istiyorum. Kendi planını çıkarıyor. Kendi planını çıkarttıktan sonra Alta yorumlar kısmına hocam programı çıkarttım, bir hafta sonra geleceğim ve altına tekrar yorum yapacağım. Hocam bir haftadır planım iyi gidiyor. Bu söylediklerinizi dikkate alın ve planlarım artık daha yoğun bir şekilde, daha etkin, daha verimli bir şekilde ve plan programa daha fazla uyabiliyorum ve çalışmalarım daha verimli bir hale dönüştü diye lütfen gelin bir sonraki hafta, bir sonraki hafta isterseniz on hafta boyunca alta yorumlar kısmına yazın. Bu hepinizin bir ödevi, bir görevi olsun hatta. Ben bu yorumları istiyorum arkadaşlar. Bu videoyu izleyenler sadece kuru kuruya izleyip kaçmasın. İzliyorsun, plan program çıkarıyorsun hemen kendine ve arkadaşlar bunu ertelemeden yapıyorsunuz, tamam mı? Çünkü bu videoyu izleyen bazı arkadaşlar ben ertelemeden dolayı bazı şeylerden geç kaldığını, bazı şeylere varamadığını düşünüyorum. Ertelenen şeyler arkadaşlar bir daha maalesef geriye gelmeyecektir. Çünkü zaman dediğimiz şey tekrar yaşanılan bir şey değil. Her an o an yaşanılıyor. Bir sonraki ana maalesef dönmemiz mümkün değil. Pişman olmamak için, keşkelerimizin artmaması için, iyi kilerimizin olabilmesi için şu an hemen oturup plan program yapmaya başlıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Kanalınıza destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Ödevlerinizin tam anlamıyla yapılmasını istiyorum. Görüşmek üzere.